Evet, bir bildirim sesi gelsin bakalım. Katılımcılar şöyle bir katılsın.
Ondan sonra başlayalım.
Evet. Evet, yavaş yavaş gelmeye başlandı. Evet, Nevel Örgü Butik'ten herkese merhabalar. Bugün malum Perşembe bizim teknik günümüz. Bugün dün paylaşmış olduğumuz bu Yarnart'ın Jeans Splash serisiyle yapmış olduğumuz bluzla ilgili çok fazla tarif isteyen oldu. Madem öyle dedik, biz de bu güzel bluzumuzu sizler için anlatalım. Artık yavaş yavaş havalar evet ısınıyor.
Mevsimi geldi.
Herkes yazlık böyle koton merserize örgülere başladı. Özellikle de bu tarz çalışmaları mağazalarda, markalarda da çok fazla görüyoruz. Hem maliyet olarak çok uygun hem de çok şık duran güzel bir çalışma. Evet Nazlıcığım, bize bugün yine neler anlatıyorsun?
Dediğin gibi dünkü canlı yayından sonra çok soru geldi.
Çok, evet.
Bana da geldi sorular hatta. Anlatır mısınız, anlatır mısınız? Onun için hadi dedik ki anlatalım böyle.
Evet.
Faydalı olalım insanlara. Örsünler güzel güzel. Aslında çok basit bir örnek.
Evet.
Düz örgüden oluşuyor. Sadece gerçi teknik anlatımlarda biz anlatmıştık V yaka ama yine bir üstünden geçeceğim.
Hı hı. Ama yine bugün üstünden geçelim. Evet.
Evet, sadece kol, yani şu askı kısmında bahsedeyim.
Hı hı.
Orada biz lastik yaptık ki düz örgü biliyorsun içe doğru kıvrılır.
Şöyle geleyim.
Burayı böyle güzel bir lastikle tamamladık ki dümdüz kalsın, içe kıvrılmasın diye.
Hı hı.
Onların detaylarını göstereceğiz.
Evet.
Dediğim gibi çok basit.
Çok basit. Bu çalışma 40 bedene kadar çok rahat bir şekilde olabilir.
Evet. Olur. Olabilir. Evet. Rahatlıkla olur.
Toplam 2 yumak kullanmışız biz.
3 adet kullanmışız.
3 mü?
Ha, şimdi notlarıma bakıyordum da burada yazınca.
Tamam. Dün tarttık ama yani şöyle 3. yumaktan sadece 10 gram kullanılmış.
Az kullan. 10 gram mı kullanılmış? Doğrudur. Çünkü ben buraya 3 yazmışım.
<laughs> Sadece 10 gram kullanılmış. Yani atıyorum 2 sıra eksik yaptıklarında olacaklar. Hani neredeyse hiç kullanılmamış.
Ya da 3-4 ilmek eksik başlarlarsa.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tercih meselesi, o kısmını sizlere bırakıyoruz. El farkından dolayı da riske girmemek adına yine 3 yumak alın.
Aynen. Tabii ki.
Çünkü Yarnart Jeans Splash'ların fiyatı zaten 38 lira. 3 yumak aldığınızda bedavaya bir bluz yapıyorsunuz zaten.
Aynen. Belki boyunu uzatmak isteyenler olabilir.
Evet, hiç riske girmenin anlamı yok.
Onun için riske girmeyin. Aynen. Ben direkt ölçüleri vereyim istersen. Burada defterime yazmışım Nevriyeciğim.
Hı hı. Evet.
Ön arka eşit iki parçadan oluşuyor zaten bu.
Hı hı.
80 ilmekle başlıyorsunuz. Bizimkinin genişliği 45 santimdi. Onu da yazmışız.
Evet.
Şuradan koltuğa kadar dümdüz örgü 36 santim örmüşüz biz.
Hı hı.
Sonrasında direkt kesimlere başlıyoruz. Şimdi koltuğa ulaştığımız noktada V yakayı da açıyoruz.
Evet. Hı hı.
Direkt ikisini iki taraflı böyle toplamda 12 tane ilmeğimiz kalana kadar.
Kolu açarken V'yi de açıyoruz.
Aynen sıra başında ve sıra sonunda.
Hı hı.
Şimdi onu göstereceğim.
Tamam.
Eksiltmelerimizi yaparak ilerliyoruz.
Bu 80 ilmek diye tam ortadan düşünün. 40 ilmek, 40 bu tarafa, 40 bu tarafa ayırıyoruz.
Hı hı.
İki eşit parça.
Evet.
Herhangi bir kesmemiz yoktur ortada. Direkt ayırıyoruz.
Evet.
Dileyenler daha güzel bir görüntü olsun istiyorlarsa şöyle iki ilmeği saç örgüsü gibi üst üste çaprazlayarak da getirebilirler.
Öyle de yapabilirler.
Aynen şurada ilmekte açıklık kalmasını istemiyorlarsa. Ama herhangi bir kesme işlemimiz yok. İlmeğimizi iki eşit parçaya bölüyoruz. 40 bu tarafa, 40 bu tarafa.
Evet.
Dediğim gibi sıra başında ve sıra sonunda ikişer ilmek içeriden. Bakın en baştan değil de iki tane ördükten sonra içeriden kesme yapıyoruz.
Hı hı.
Burada da aynı şekilde ki düzgün bir şekilde çıksın, ekstra bir işlem istemesin diye.
Hı hı.
12 ilmek kalana kadar bu işlemimizi devam ediyoruz. Kesmelerimizi her düz sırada yapıyoruz. Sonrasında kalan 12 ilmeğimizi de askı boyunu ne kadar istiyorsanız o kadar lastikle yükselterek sonra da karşılıklı dikerek bitiriyoruz.
Evet. Bahsetmiş olduğumuz çalışma 36, 38 ve 40 bedene uygundur.
Uygundur.
Bilginiz olsun.
Evet.
Sayfanın resmini çekeceksiniz. Hemen onu tekrar şöyle bir göstereceğim.
Tabii tabii.
Yazıyor herkes.
Şu sayfa hemen.
Evet. Tabii şöyle olduğunda çift oluyor. Şöyle yapacağım.
Ben şöyle tek tek göster.
İlk önce şöyle benim telefonumdan göstereyim. Bakın şu taraf ve yaka bluz. Bu kısmın ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Dediğim gibi 36 ve 40 bedene kadar uygundur. Sevgili Nazlı'nın takipçilerinden de şöyle, onlar da böyle ekran görüntüsü alabilirler. Gerçekten çok kolay.
Evet. Dilersen başlayalım Nevriye'ciğim.
Tabii. Şimdi kaç ilmek başladık, ne yaptık Nazlıcığım?
Ben burada bizim bluzumuz zaten onları verdim.
Santimi verelim. Hı hı.
Söyledim ama tekrar üstünden geçeyim.
Hı hı.
80 ilmek, koltuğa kadar 36 santim düz örgü yapıyoruz.
Hı hı. Tamam.
Ben burada lastik koydum ama dileyen lastik de koyabilir.
Hı hı.
Hani düz örgü kıvrıldığı için ben şimdi lastik koydum. Biz sonrasında buraya tığ işi biye yaptık. Onu da teknik anlatımlarda anlatmıştık.
Evet, orada var.
Aynen. Sonra da güzel arkadan hafif buhar vererek el ütüsüyle böyle dümdüz hale geldi.
Hı hı. Düzelttik. Çok güzel.
Aynen. Hani diğer taraflarda bir işlem yapmadığımız için burası da düz kalsın istedik. Şimdi ben burada 28 ilmekle başlamıştım. Şimdi 14 14 2'ye ayıracağım.
Hı hı.
Ama nasıl yapacağım? Şimdi koltuğa geldiğimi farz edelim. Kesimlere başlayacağım.
Evet.
Yani şuradan başladığımızı düşünün. Koltuk kısmındayım.
Hı hı.
Şimdi buradaki kesimler başlayacak. Sonra da burada.
Buradan da V.
Aynen. Şimdi bu iki tane ilmeğimizi ördükten sonra kesme yapıyorum.
Hı hı.
Şimdiki burada kesmem, ilmeklerinizin yönü eğer böyleyse bu şekilde girip keseceğiz. Ama hani atışa göre değişiyor. Bazılarının ilmeği bu şekilde geliyor ya.
Evet.
Eğer öyleyse bu ilmeklerinizi lütfen düzleyin. Böyle düz konuma getirin.
Hı hı.
Bu iki ilmeği keserek alıyorum. Şimdi 14'tü. Ben iki tane keseceğim için 12 ilmek üzerinden gideceğim. 2, 4, 5.
Hı hı.
9, 8'de bırakayım ben. Şimdi kesme yapacağım çünkü. Bakın böyle. Şimdi bu tarafa olan kesmemi de benim ilmeğimin yönü böyle olduğu için bu da sağa doğru kesme yapacağım.
Hı hı. Evet.
Düzgün çıkması için. Bu sefer ben ilmeklerimin yönünü çeviriyorum. Böyle çevirip koydum. Bu tarafa doğru bir kesme yapıyorum. Kesmemi yaptım. Şimdi iki tane düz ilmeğimi ördüm. Örgümü de yarılamış oldum.
Evet.
Tamam. Şimdi biz burada dediğim gibi hiçbir işlem yapmadık. Direkt dönüyoruz. Önce bir tarafı yapacağız. Sıra başlarında ben boşalıyorum.
Hı hı.
Diğerlerini ters örgü olarak devam ettiriyorum. Evet. Kesmemiz bakın burada kendini gösterdi.
Evet.
Şimdi tekrar kesme yapıyoruz Nevriye. Her düz sırada yaptık biz bu kesmeleri.
Hı hı.
Bir, iki tane ilmeğimi örüyorum.
Hı hı.
Sonra buradakini geldiği gibi alıyorum hemen.
Evet.
Yani iki ilmek içeriden kesme yapmış oldum. Şimdi düz örerek gidiyorum. Sıra sonunda 4 ilmeğim kalınca tekrar kesme yapacağım.
Hı hı.
Ben buradan dönüş yapmışım. Biraz ilmeklerimiz bizim az oldu tabii. Onun için şu ikiyi sökeyim. Bakın şurayı ayırdık.
Evet.
4 ilmeğim kalınca ben burada ilmeklerimin yönünü çevirip bu şekilde kesiyorum. Sonra bu iki ilmeğimi örüyorum. Ve tekrar dönüş. Yavaş yavaş çıkıyor.
Evet, oluşmaya başladı.
Bizimki küçücük bir şey olacak ama mantık anlaşılsın en azından.
Hı hı. Ama en azından mantığını anlayacaklar. Hem kolda hem V'de ne yapıyoruz çift taraflı olarak.
Evet. Evet. Şimdi var.
Aslında hep bunlar teknik anlatımlarda var.
Evet.
Ama hazır bluzu anlatırken tekrar şöyle üzerinden bir geçelim istedik.
Tekrar üstünden geçelim. Aynen. Yine iki ilmeğimi ördüm. Bu iki ilmeğimi kestim.
Evet.
Şimdi burada 4 ilmeğim kalınca arada bir tane ilmeğim kaldı. Tekrar ilmeklerimin yönünü çevirip kesme işlemimi yapıyorum. Biz bir bluzda burada 12 tane ilmeğimiz kalana kadar ilerledik Nevriyeciğim.
Evet. Hı hı.
Ama şimdi benim sayım çok az olduğu için ben bir kere daha kesme yapayım. Sonrasında lastik kısmını göstereyim.
Hı hı. Yazın hepimiz böyle kolsuz ve V yaka bluzlar çalışmayı çok seviyoruz. Croplar, bluzlar yapıyoruz. İşte kol kesmeyi burada nasıl yapıyoruz? Kolsuz çalışacak olanlar ya da aynı mantıkta yapıp yine sonra ilmek çıkararak kolunu da örersiniz. V'yi nasıl yapıyoruz? Tüm detaylar burada.
Evet, şu an benim bir tane ilmeğim eksik kaldı kesmem için. Şimdi burada ikili kesince 4 ilmek içeriden kesecektim ya.
Evet.
Bu durumda da şöyle bir şey yapabilirsiniz. <clears throat> Direkt üçlü kesme de yapabilirsiniz ama sizde zaten öyle bir şey denk gelmeyecek. 12 ilmek kalacağı için 4 burada, 4 burada, 4 tane de düz ilmeğiniz ortada kalacak.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ben kesince burayı üçlü de kesme yapabilirim ya da hiç kesmeden dümdüz de ilerleyebilirim artık V'mi oluşturduktan sonra.
Hı hı.
Üçlü kesmeyi de şimdi göstermiş olayım aslında, <laughs> ben nasıl yapıyorum onu da görsünler.
Tamam. Olur.
Mesela 2 ilmek burada, 2 ilmek burada kaldı. Ortada 3 ilmeğim var ama kesme yapacağım.
Hı hı.
Düzgün çıkması için bakın şu 3 ilmeği baz alırken ortasındaki ilmeği şişime alıyorum.
Hı hı.
Şurada parmağınızda ilmeğinize destek verin, sökülmesin.
Hı hı.
Çıkarıp bunları yer değiştiriyorum. Bakın böyle.
Evet.
Şimdi bu ikiyi ben arkada örüyorum. Yani kesiyorum.
Evet.
Üçüncüyü de üstünden geçiriyorum.
Güzel bir teknik.
Düzgün bir üçlü kesme oluyor bu.
Evet.
Bakın böyle.
Evet. Bakın nasıl oluşmaya başladı artık, gördünüz. Nasıl muntazam güzel çıkıyor.
Şimdi lastiğine geçelim. Artık çünkü ilmeklerimiz bitti.
Hı hı.
Lastikte de bir ters bir düz yapıyoruz.
Evet.
Ama düzlerimi ben biliyorsun her zaman boş olarak alıyorum.
Evet.
Terslerimi örüyorum. Düzlerimi örgümün ön yüzündeyken ama.
Evet.
Arkada hepsini örerek gidiyoruz. Bir ters bir düz. Şimdi geldik bakın. Düzümü boşaldım. Tersimi ördüm. Bu düzü yine boşalıyorum. Tersi örüp düzü boşalıyorum. Örgümün ön yüzeyinde.
Evet.
Dönüyorum. Arkada bakın ipiniz içeride kalıyor. Zaten öyle de kalması gerekiyor.
Hı hı.
Direkt örerek başlıyorsunuz.
Evet.
Şimdi birkaç daha gösterelim. Tersimi örüyorum. Düz ilmeğimi boşalıyorum örmeden.
Evet.
Tersi ördüm. Düz ilmeğimi boşaldım. Direkt örerek başlayın. Arka sırada tüm ilmeklerinizi gördüğünüz gibi tersleri ters, düzleri düz örerek devam ediyorsunuz. Hatta bu şişi alayım daha net görünsün. Düzü boş, tersleri örerek.
Evet, bakın şu an askı kısmındayız artık. Gayet güzel de hem V'miz hem de bakın kol kesmemiz oluştu.
Bakın mini minnacık bir V oluştu.
Gördüğünüz gibi.
Böyle.
Evet. Şu şeyin üstüne koysak mı Nazlı, minyatürünü görsünler üstünde.
Şuraya mı? Tamam.
Evet.
Bakın nereye geldik. Biz aslında buradan başladık.
Evet bakın.
Öyle farz edin.
Evet. V'si oluştu.
V'si oluştu.
Kol kesildi ve askı kısmını da oluşturduk.
Bakın. Aynen.
Çok güzel bilgiler paylaştı yine Nazlı. Sağ olsun.
Dediğim gibi burada sizde 12 ilmek kalacak.
Evet.
Unutmayın. Biz küçücük bir parça üzerinde çalıştığımız için.
Minyatür olduğu için.
Evet. Hatta askının da ben boyunu vereyim.
Hı hı.
Tabii onu herkes kendi şeyine göre ayarlar.
Önce şu kendi boyuna göre ayarlayabilir. Bakın mesela önce şurasını vereyim.
Hı hı.
V'den itibaren 14 santimmiş.
Hı hı.
Sonra lastiğe geçtiğimiz noktada da bakalım biz kaç santim oluşturmuşuz. 8 santimde lastik yapmışız.
Evet.
Yani 8 burada, 8 de arkaya gelince 16 santim.
Evet.
Öyle düşünün. Zaten diğer ölçüleri vermiştik. Burası 36 santimdi koltuk altına kadar.
Hı hı.
Genişliğimiz 45 santim. İlmek sayımız 80. V'yi dediğim gibi, gösterdiğim gibi ortadan ikiye ilmekleri tamamen ayırarak başlıyorsunuz. Aslında gerçekten çok kolay bir örnek.
Çok. Gerçekten çok kolay. Yazında en çok zaten örülen şeyler dediğim gibi V'ler, kol açmalar, kolsuzlar vesaire.
Değil mi? Askılılar.
Bence yazın bol bol kullanacak olduğunuz tekniklerin üzerinden geçti Nazlı.
Evet.
Çok da sordunuz zaten dün.
Hı hı.
Yarnart'ın bu Jeans Splash serisi de çok güzel. Bakın gördüğünüz üzere dümdüz örgüsü muazzam güzel.
Örgüsü de muntazam.
Çok da güzel renkleri var. Düz olan renkleri de var. İsteyenler ebruli, isteyenler böyle düz bir şekilde de çalışabilirler.
Evet.
Fiyat olarak da çok uygun. 3 yumak aldığınızda böyle bir bluz elde ediyorsunuz.
Bence her renkten alın örün.
Evet, farklı farklı renkleri eteklerinizde, şortlarınızda, pantolonlarınızda bol bol kullanın.
<laughs> Farklı farklı. Her şeyle yazın gerçekten çok ideal. Yani en çok kullanılan şeyler.
Ve çok güzel yorumlar geliyor Nazlı. Teşekkür ediyoruz diye.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Yine böyle güzel güzel yaz modelleriyle karşınızda olacağız.
Evet.
Böyle yazlık bluzlar paylaşacağız, ajurlar paylaşacağız.
Sezonu yeni açıyoruz da.
Evet, yeni sezonda böyle çantalar paylaşacağız sizlerle. Güzel güzel paylaşımlarımızı yazlık sezonda da yapmaya devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Güzel yorumlarınız için teşekkür ediyoruz. Ve tabii ki bizden ne öğrenmek istiyorsanız yorumlarda, canlı yayının altına yorumlarda sizleri bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Herkese iyi günler. Sağ olun.